Hoş geldiniz arkadaşlar. Fişek gibi arabalardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Opel Vectra 1988'den 2009'a kadar 3 nesil olarak üretilen büyük bir aile arabasıdır. Opel'i D segmentinde temsil eden Vectra, Türkiye dışında bazı ülkelerde Vauxhall, Holden ve Chevrolet markaları altında satılmıştır. Vectra, Opel Ascona'nın yerini almış ve 2009 yılında yerini Opel Insignia'ya bırakmıştır. İlk nesil Vectra 1988 Ekim ayında sedan ve hatchback gövde tiplerinde satışa sunuldu. Opel Ascona'nın yerini alan Vectra'nın altyapısı Opel Calibra adlı coupe modelde de kullanıldı. Her iki araç da Wayne Cherry tarafından tasarlanmıştır. İngiltere'de Vauxhall markası altında satılan araç ilk neslinde daha önce Cavalier adıyla devam etmiş, Vectra B ile birlikte İngiltere'de de Vectra adına geçiş yapmıştır. İlk olarak 1.4 litre 75 beygir ile 2 litre 130 beygir aralığında sunulan motor yelpazesi daha sonra Euro 1 emisyon düzenlemelerinin gelmesiyle birlikte 1.6 2 litre 150 HP olarak güncellenmiştir. 2 litre motorun bir versiyonu olarak geliştirilen 150 HP motor GT versiyonlarında kullanılmıştır. 1990 yılında 4 tekerlekten çekişli versiyon satışa çıkarılmış, 1993'te ise sınırlı sayıda üretilen 204 HP turbo versiyon sunulmuştur. Vectra A'nın son dönemlerinde ise Opel'in 170 HP'lik 2.5 litre V6 motoru opsiyonlara eklenmiştir. Vectra'da bir tanesi Isuzu, diğeri Opel tarafından tasarlanmış 1.7 litrelik iki ayrı dizel motor sunulmuştur. Isuzu üretimi turbo dizel ünite 82 PS, Opel üretimi turbo dizel ünite ise 58 ila 60 PS güç üretebilmektedir. Süspansiyon sistemi önde MacPherson tam bağımsız, arkada ise yarı bağımsız bir yapıya sahiptir. 4 çeker versiyonların arka süspansiyonu farklıdır. Bu modellerde arka süspansiyonlar da tam bağımsızdır. Ön süspansiyon bir alt şasiye bağlıdır. Bu şasi aracın ana gövdesine bağlanır. Vectra önden çekişli veya 4 tekerlekten çekişli olarak alınabiliyor. Vectra'da manuel şanzımanlar önden çekişli modellerde 5, turbo 4 çeker modellerde 6 ileridir. Otomatik şanzımanlar ise 4 ileri vites oranına sahiptir. Tüm otomatik şanzımanlar tork konvertörlü geleneksel sistemlerdir. 1992 yılında Vectra A hafif bir makyaj geçirmiştir. Makyaj sonrası modelde yeni ön panjur, gövde rengi tamponlar, hafifçe değiştirilmiş ön ve arka farlarla bagajda çubuk tutamak bulunmaktadır. Bu makyajla beraber ABS ve hidrolik destekli direksiyon standart donanıma katılmış, ön hava yastıkları seçeneği sunulmaya başlanmıştır. Vectra A 1995 yılında yerini Vectra B'ye bırakmıştır. Opel Vectra B 2.0i 16V'nin teknik özelliklerine geçecek olursak maksimum süratinde 215 km/saat hıza ulaşır. Sıfırdan 100 km/saat hıza 10 saniyede ulaşır. Yakıt tüketimi şehir içinde 100 kilometrede 12.2 litre iken şehir dışında 100 kilometrede 6.5 litreye düşer. Ortalama yakıt tüketimi ise 100 kilometrede 8.6 litredir. 60 litre yakıt tankı kapasitesiyle 697 kilometre menzili vardır. Karbondioksit emisyonu yaklaşık olarak kilometre başına 200 gramdır. 5 kapılı olan bu aracın ölçülerine gelecek olursak dingil mesafesi 264 cm, uzunluğu 448 cm, genişliği 171 cm, yüksekliği de 143 cm'dir.